Zafer AVM'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun 9 programlı bulaşık makinesidir. Dış yüzeyi inox rengine sahip bu makine A+++ enerji sınıfı içerisinde bulunduğundan elektrikten oldukça fazla tasarruf etmektedir. Dış yüzeyinde dokunmatik LCD ekranı bulunan bu makine 15 kişilik bulaşık kapasitesi ile geniş ailelere hitap etmektedir. İçerisinde bulunan çocuk tuş kilidi sayesinde içerisindeki bulaşıkları güvenle yıkayabilmektesiniz. Yine içerisinde bulunan otomatik bardak koruma sistemi sayesinde bardaklarınızın çizilmesini engelleyerek ilk günkü gibi ışıltılarını korumalarını sağlar. Yine içerisinde bulunan 3 kademeli yükseklik ayarlı üst sepet sayesinde içerisindeki bulaşıkları asansör sistemi ile yukarı aşağı hareket ettirebilmektesiniz. Ön plana çıkan birkaç özellikten bahsedecek olursak eğer, Aqua Instance teknolojisi sayesinde bulaşık makineniz çok kirli tencere ve derin mutfak gereçlerini 5 kata kadar daha mükemmel temizler. Alt sepetin sağ bölümündeki ek püskürtme pervanesi ile o en inatçı kirler bile kolayca yok olur. Diğer bir özellik olan turbo fonksiyonu ise bu makine bulaşık makineleri yıkama kalitesini aynı tutuyor ama mevcut programların yıkama sürelerini kısaltıyor. Bu fonksiyon sizin için zamanın ne kadar değerli olduğunu çok iyi biliyor. Pro Smart Inverter motor teknolojisi ile su sıcaklığını yükseltiyor ve su basıncını ayarlanıyor. Böylece 3 kata kadar daha hızlı yıkama ile zamanınız size kalıyor. Diğer bir özellik olan Ion Guard teknolojisi ise bulaşık makinenizde oluşabilecek kötü kokuları engeller. Pastırma, balık, küf gibi giderilmesi zor ağır kokuları bile yok eder. Her saat başına 3 dakika boyunca bulaşıklarınıza iyon yollar. Böylece kötü kokular makinenizin alt tarafına çöker ve makineden dışarı yollanır. İyon teknolojisi sayesinde makinenizi dolmadan çalıştırmak durumunda kalmaz, su ve enerji tasarrufu sağlarsınız. En son söylenebilecek olan diğer bir özellik olan ekstra parlaklık kurutma fonksiyonu ise programın sonunda gerçekleşen ekstra kurutma ve buhar uygulamasıyla bulaşık makineniz bulaşıklarda kalan su damlalarını küçültür ve yok eder. Böylece daha parlak cam ve porselenlere sahip olursunuz. Cam eşyaların parlaklığı %23, porselenlerin ise %30 artar. Yine sizleri içerisinde sayamayacağım birçok özellik bu makine içerisinde bulunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki www.bekoanabayisi.com sitesinden ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.